Belki bazı kardeşler için daha farklı bir anlam ifade edecek. Ama sizin için ne anlam ifade ediyor? Bir çiçek, değil mi? <laughs> Begonya bak, ismi. Efendim? Evet, begonya bak, bir şey var. Yani bu bir ifade ediyor. Eğer bu çiçeğin hikayesini biliyorsanız o zaman nedir? Daha farklı bir anlam da ifade edecek sizin için, değil mi? Yani begonya ve bu hikaye nerede başlıyor? Diyelim ki kilisemizde hemen şurada çıktığınızda sol tarafta ekili olan çiçektir. O zaman birazcık daha kişiselleşmiş oluyor. Eğer onunla daha yakından ilgileniyorsanız, örneğin ben fotoğrafını çektim tabii ki, o zaman biraz daha farklı oluyor hikaye. Aslında hayatın her alanında böyle. Yani evinizde çiçek yetiştiren var mı bilmiyorum ama yetiştiriyorsanız nedir? Onlar sizin için biraz daha farklı bir anlam ifade ediyor. Yani bir misafiriniz geldiği zaman ne güzel çiçekler diyebilir. <laughs> Baktığında aa çok güzel, nasıl oldu? Ama sizin için biraz daha farklı olur. Çünkü onlarla özel bir ilginiz var ve onun arka planında birçok hikaye var. Şimdi Kutsal Kitap'ta bugün Mezmur 118'e bakacağız. Ve şimdi sorayım, bu Mezmur 118'in hikayesi sizin için ne anlam ifade ediyor? Yani Mezmur 118 ya Kutsal Kitap'ta bir yerde duruyor da, yani bir hafta sonra ya da 15 gün sonra sorsanız ben de biraz düşünürüm. Yani Mezmur 118 acaba mezmur konuları içerisinde hangisini anlatıyordu diye düşünebilirim. Ama biz bu Mezmur 118'in arka planını biliyorsak, hikayesini biliyorsak nedir? Bizim için biraz daha anlamlı olacak diye düşünüyorum. Aslında genel olarak Mezmurlar kitabını düşündüğümüzde Mezmur 118, Mezmurlar kitabının içinde bir mezmur. Ve biz genel olarak Mezmurlar kitabını düşündüğümüzde şöyle bir soru sorabiliriz kendimize daha iyi anlamak için. Mezmurlar kitabının kutsal kitaptaki yeri nedir? Yani kafamızdan bir şey söyleyebiliriz tabii ki. Ama evet, kutsal kitabın tam ortasında. <laughs> Evet, doğru. Yani iyi bir yerde duruyor demek ki. Bir denge var sanki eğer orada duruyorsa. Evet. Yani kutsal kitaptaki yeri nedir mezmurların? Biz her ibadette, hemen hemen her ibadette, yani bayram günleri haricinde bir mezmur okuyoruz. Dua akşamlarımızda bir mezmur okuyoruz. Ama buna biz kutsal kitap teorisi açısından bakarsak bir tanım yapılıyor. Bir cümlelik bir tanım yapılıyor. Bu mezmurlar kitabının yeri nedir? Kutsal kitabın bütünü içerisinde. Neden öyle soruyorum? Eğer buna biz bir cümlelik bir cevap verebiliyorsak o zaman mezmurları okuyuşumuz farklı olacak.
Yani bir bütün bakışımız olacak. Hem mezmurların içinde bütün olacak, hem kutsal kitabın içinde bütün olacak. Yani bunlar var ve tanım olarak da zaten ona yakın söyleniyor. Övgü sözleri ve işte eskiden Tanrı'nın halkının Tanrı'yı övmek için kullandığı ilahiler, yani müzik eşliğinde yapılan övgü sözleri ve dua oluyor aynı zamanda. Ve şöyle bir tanım da yapılıyor buna. Yani kutsal kitaptaki yeri konusunda. Kral olan Rabbe, yani Yahve'ye, kutsal kitapta açıklanan Tanrı'ya, Rabbe, övgü ve dua ile Tanrı halkının verdiği karşılık. Çok önemli. Tanrı halkının verdiği karşılık. Ve bu mezmurları okuduğumuz zaman biz başından sonuna kadar Yahve'ye Tanrı halkının övgü ve dua ile verdiği bir karşılık olmuş oluyor. Ve aynı zamanda bu İncil'de Rab İsa olarak geçiyor. Yani eski antlaşmada kendini Yahve olarak açıklayan Tanrı, yeni antlaşmada Rab İsa olarak geçiyor. Ve bu mezmurların önemli bir bölümünde de yine kraliyet mezmurları denen mezmurlar var, Mesih'i mezmurlar var ve bunların bir bölümü doğrudan Mesih'le ilgili. Kraliyet mezmurları da yine kralla ilgili, yani krallıkla ilgili, Tanrı'nın krallığıyla ilgili oluyor. Evet, böyle bir giriş yaptıktan sonra şimdi Mezmur 118'e geleceğiz ama bundan sonra da mezmurları okurken biraz daha böyle düşünebiliriz. Evet, mezmurlar, Kutsal Mezmurlar kitabının, yani toplumda Zebur olarak bilinen kitabın kutsal kitaptaki yeri nedir? Kral olan Rabbin, Yahve'ye Tanrı halkının övgüyle ve duayla verdiği bir karşılık, bir sunuş, bir tapınma, bir ibadet şeklinde düşünebiliriz. Mezmur 118'de düşmandan kurtuluşu sağlayan Tanrı olduğunu ilan etmek için söylenen bir şükran ilahisidir diyor. Evet, bir şükran ilahisidir ve güzel bir ilahidir aynı zamanda. Elinizdeki kutsal kitaplarda 645. sayfada ilk 4 ayeti okuyorum. Rabbe şükredin çünkü o iyidir. Sevgisi sonsuzdur. Sonsuzdur sevgisi desin İsrail halkı. Sonsuzdur sevgisi desin Harun soyu. Sonsuzdur sevgisi desin RAB'den korkanlar. Buradaki İsrail Tanrı'nın halkı anlamında kullanılıyor. Yani bugünkü İsrail'le, siyasi İsrail'le siyasi İsrail anlamında kullanılmıyor. Ve Bugün yine söylediğimiz ilahiler bağlamında da düşündüğümüzde nedir? Bir şükür ifade ediyor. Yani Rabbe, çünkü o iyidir. Ama iyiliğini neye bağlıyor? Sevgisine, sevgisinin sonsuzluğuna bağlıyor. Ve sonsuzdur sevgisi desin Harun soyu dediğinde kainler var. Ama aynı zamanda sonsuzdur sevgisi desin RAB'den korkanlar dediğinde kimdir? Rab'be yürekten bağlı olanlar var. Evet, bu insanlar Rab'be sonsuzdur sevgisi desin. Bunun için şükretsin diyor. Peki bunu söylendiği zaman ya da bu mezmuru yazıldığı zamanlarda her şey çok iyi miydi? Yine bu ilk kısımda söylediğimiz ilahileri ya da okuduğumuz ayetleri düşündüğümüzde sevinç çığlıkları atın Rab'be diye geçiyor. Mezmurlarda da, başka mezmurlarda da geçiyor. O zaman biz yani sevinç çığlıkları attığımız zaman her şeyin dört dörtlük olduğu bir zamanda mı yapıyoruz bunu? Her şeyin böyle bizim istediğimiz gibi olduğunda mı yapıyoruz? Aslında mezmurlara iyi baktığımızda çoğu durumda Rab'be, Tanrı'nın halkına bir sıkıntılı var ve sıkıntıyla bir yaklaşım var ya da günah var ya da farklı konular var. Rabbin yargısını gösterdiği durumlar var ya da gösterebileceği durumlar var. Ama böyle bir durumda bu mezmur yazarları, yine toplumumuzda Davut peygamber olarak bilinen Kral Davut da bu mezmurları yazarken çoğu durumda belli bir sıkıntı içindeydi, belli bir zorluk içerisindeydi. Ve buna rağmen nedir? Rabbin geçmişte yaptığı iyilikleri hatırlıyordu. Nedir? Bazısı işte Mısır'dan çıkıştaki olaylar. Yani bunlardan bir tanesi, bazısı demeyeyim, Mısır'dan kurtuluş. O kurtuluşu gördükleri zaman diyordu ki, ha evet, Tanrı halkını Mısır'dan kurtardığına göre bugün beni de kurtarabilir. Yine Davut Peygamber'in hayatına baktığımızda, bu mezmurları yazan, önemli bölümünü yazan Davut Peygamber'in hayatına baktığımızda, yani iyi dönemler var ama zorluklar da var onun hayatında. Çok kolay geçmedi. Düşmanlarından kaçmak zorunda kaldı. Saul, yani o dönemdeki ilk kral, İsrail'in kralı, onu öldürmek istedi. Başka düşmanları oldu. Sürekli kaçıyordu. Ve düşmanlarımdan beni kurtar dediğinde Davut, Kral Davut nedir? Büyük bir sıkıntı içerisinde Rab'be yakarıyordu. Ve yine mezmurların hemen hemen sonunda, yani Zebur olarak ifade ettiğimiz kitabın o yazılan ilahilerin sonunda Rab'be bir övgü ve güven de var. O zaman şimdi biz bu ilk 4 ayeti okuduk ama bundan sonra okuyacağımız ayetlere baktığımızda, evet, o sonsuzdur sevgisi diyen Tanrı'nın halkının aslında işte her şeyin de çok da düzgün, iyi olduğu bir zamanda bunu söylemediğini görüyoruz.
5. ayetten 9. ayete kadar okuyorum. Sıkıntı içinde Rab'be seslendim. Yanıtladı, rahata kavuşturdu beni. Rab benden yana, korkmam. İnsan bana ne yapabilir? Rab benden yana, benim yardımcım. Benden nefret edenlerin sonuna zaferle bakacağım. Rab'be sığınmak insana güvenmekten iyidir. Rab'be sığınmak soylulara güvenmekten iyidir diyor burada. Hani işte nedir? Rab'be şükredin diyordu. Şükredin, yani bu mezmurun başında yer alıyor. Ama bu şükür nedeni onun sevgisinin sonsuzluğu, iyiliği ama aynı zamanda sıkıntı ve zorluk içerisindeyken de aynı zamanda ne oluyor? Rab'be güveniyor ve insana güvenmiyor. Rab'be güveniyor. Ve böyle bir durumda yani Rabbin kendisini kurtaracak tek varlık olduğunu söylüyor mezmur yazarı. Şimdi buradaki sözcüklerin bazılarına bakalım. Yani 5. ayette sıkıntı geçiyor, yanıtladı geçiyor, Rab benden yanı korkmam geçiyor. Yine 7. 6. ayette pardon, Rab benden yana, evet korkmam, insan bana ne yapabilir? Rab'be tam bir güven var. 7. ayette benim yardımcım diyor. Kim? Rab onun yardımcısı ve benden nefret edenlerin sonuna zaferle bakacağım diyor 7. ayette. Nedir? Benden nefret edenlere, yani beni öldürmek isteyenlere, hayatıma son vermek isteyenlere zaferle bakacağım diyor. Ama bu zaferle bakış nasıl olacak? İnsana güvenmekle mi? Hayır. İlerleyen ayetlerde bunu açıklıyor. Rabbe güvenmekle olacak. Ve yine 8. ayette söylüyor. Rabbe sığınmak insana güvenmekten iyidir. Rabbe sığınmak soylulara güvenmekten iyidir. Evet, bu ayetler bugün sizin hayatınızı nasıl etkiliyor? Yani insan olarak genellikle soylular dediğimiz, yani zengin ya da ekonomiyi elinde tutan insanlar olarak düşünebiliriz. Yani bu kesimden olan insanlar. Yani onlara güvenmek bu dünyada daha kolay gelebilir. Yani maddi olanaklara da sahip olduğu için iş olanakları, ekonomik konularla ilgili düşündüğümüzde ya Rabbi bir kenara bırakıp da yani insana güvenmek daha pratik gibi durabilir. Ama çok kritik durumlarda öyle bir şey olmuyor. Örneğin insan ölürken soylu insana ne yapabilir? Ya da bütün ekonomik gücü elinde tutanlar ne yapabilir? Yani geçtiğimiz hafta içerisinde bir deniz kazası yaşandı. Belki basından biraz takip ettiniz. Yani Titanic gemisine bakmak için işte 5 kişi aşağıya indi ama yukarıya çıkamadı.
Yani onlardan iki tanesi çok zengindi. Yani o yolculuğun bedeli 250 bin dolardı. Yani sadece gitmek için bile 250 bin dolar vermesi gerekiyordu. Ama oraya inen insanlar nedir? İnsanın yaptığı bir makineye güvendiler. Ve tekrar çıkacaklarını düşünüyorlardı. Ama öyle olmadı. Aslında bu dünyada da insana güvenmek bir parça bu küçük denizaltının içinde olmak gibidir. Yani iniyorsun iniyorsun bir noktaya kadar ama ondan sonra yukarıya çıkamıyorsun, orada kalıyorsun. Bu nedenle Rab'be güvenmek iyidir. Bu nedenle soylulara güvenmemek, ekonomik gücü elinde tutanlara güvenmemek iyidir. Ve devam eden ayetlerde olay biraz daha farklı oluyor. Şimdi burada Rab'be güvenmekten söz etti, sıkıntı içinde diyordu. Ama mezmurun arka planını biraz daha görmeye başlıyoruz. Ve diyor ki, bütün uluslar beni kuşattı. Rabbin adıyla püskürttüm onları. Kuşattılar, saldırdılar, sardılar beni. Rabbin adıyla püskürttüm onları. Arılar gibi sardılar beni. Ama diken ateşi gibi sönüverdiler. Rabbin adıyla püskürttüm onları. İtilip kakıldım, düşmek üzereydim. Ama Rab yardım etti bana. Rab gücüm ve ezgimdir. O kurtardı beni. Püskürttüm 3 defa geçiyor bu okuduğumuz ayetlerde. Uluslar dediği demek ki bir savaş halinde olabilir. Yani bunu anlıyoruz. Başka uluslardan olanlar saldırıyordu. Ve ben Rabbin adıyla püskürttüm onları. Yani onu kurtaran nedir? İnsan, başka krallar değil, ordusu da değil. Rabbin adıyla bunu püskürttüm. Ve kardeşler, biz mezmurlara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Yani sonuna kadar Rab'be bir güven var. Ve daha önceki açıkladığım mezmurlarda da olduğu gibi sığınak oldun dediğinde belki bir mağaradaydı. Yine düşmanlarından kaçıyordu, öldürülecekti. Neydir? Rab'be güvendi ve Rab onu kurtardı. Burada uluslardan söz ediyor. Yani onu ya üzerine gelen, onu yok etmek, onu öldürmek isteyen var. Ama onu püskürttüm diyor. Neden bunu böyle söyleyebiliyor? Çünkü Rab'be güveniyor. Kutsal kitapta kendini açıklayan Tanrı'ya, Yahve'ye, İncil'de Rab İsa'ya güveniyor. Kral olan Rab'be güveniyor. Kral olan İsa Mesih'e güveniyor. Ve bu nedenle diyor ki evet ben zor bir anda, sıkıntılı bir durumda da olsam nedir? Rabbin adıyla onları püskürtebilirim. Ve buraya geldiğimizde hikaye biraz farklı olmaya başlıyor. Bu ayeti görenler şimdi aa diyecek, bunu biz hatırlıyoruz bir yerden. Yani daha önce birkaç defa karşımıza çıktı. Nerede çıktı bu? İncil metinlerinde çıktı değil mi? Ne diyor? Yapıcıların reddettiği taş köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Yani aynı zamanda onun geçtiği yer Matta'da geçiyor ve İsa'nın yani Yeruşalim'e girdiği zamanda geçiyor. Ve 42. ayette yani kendisiyle ilgili konuştukları zaman İsa onlara şunu sordu. Kutsal yazılarda hiç şu sözleri okumadınız mı? Yapıcıların reddettiği taş işte köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Evet. Sonra İsa bunu ne için kullandı? Kendisi için kullandı. İnsanların kendisine güvenmesi için kullandı. Eski antlaşmada kendisini Yahve olarak açıklayan Rab'be güvenin ama yeni antlaşmada bana güvenin diyor İsa Mesih. Ona güvendiğiniz gibi tam olarak aynı şekilde ve kendisinin aslında Yahve olduğunu da söylüyor İncil'in Yuhanna bölümünde. Ve bu yapıcıların reddettiği taş İsa Mesih'in kendisidir. O zaman biz kendimize şunu sorabiliriz. Yani bugün evet İsa Mesih benim için ne anlama geliyor? Yani insana güvenmek mi daha önemli? Yoksa İsa Mesih'e güvenmek mi daha önemli hayatımda? Hayatımın her alanında. Çalışırken, okurken, bir iş yaparken, bir yere giderken, yolculuk yaparken, evet. İnsana güvenmek mi iyi yoksa Rab'be güvenmek mi iyi? Bu ayetleri Pavlus İbraniler mektupta da kullanıyor. Biraz farklı bir anlamda kullanıyor. Orada uluslar yok. Ama ne var? Zor bir durum var. İbraniler 13. bölümde yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun. Sahip olduklarınızla yetinin. Çünkü Tanrı şöyle dedi. Seni asla terk etmeyeceğim. Seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Böylece cesaretle diyoruz ki Rab benim yardımcımdır, korkmam. İnsan bana ne yapabilir? Yani 118. mezmurda geçen ayetleri Pavlus farklı bir bağlamda kullandı. Yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun dedi. Yani burada uluslar yok insanları sıkıştıran ama parayla ilgili bir problem var ya da bir geçim sıkıntısı var, öyle diyelim. Ve ne diyor? Sahip olduklarınızla yetinin ve Rab'be güvenin. Evet, bugün bu 118. mezmuru okuduğumuzda belki uluslar tarafından kuşatılmış bir kişi değiliz ama geçim sıkıntısı birçok kişiyi kuşatmış durumda. Kendini hissettiriyor. Ama böyle bir durumda biz kime bakacağız? Neye bakacağız? Nasıl yönleneceğiz? Kime güveneceğiz? Yine mezmurlarda, özellikle 37. mezmurda nedir? Ben doğru adamın ekmek dilendiğini bilmem diyor mezmur yazarı. Neden? Çünkü Rab'be güveniyor. Rabbin de onu bırakmayacağını biliyor. Rabbin onu asla terk etmeyeceğini biliyor. Burada dediği gibi.
Öyleyse kardeşler, biz hikayeyi dinledikçe nedir? Konu böyle açılıyor açılıyor ama bağlandığı bir yerde nedir? Tanrı'nın, Rabbin kendisidir. Ve onun bizimle olan ilişkisidir. Ve bizim ona güvenimizdir. Eğer biz ona güveniyorsak o zaman bizim ona vereceğimiz karşılık nedir? Şükretmek ve övgüyle ona yönelmek, onun huzurunda olmak, huşuyla ona tapınmaktır. Ve yine mezmurlara döndüğümüzde, 118. mezmura döndüğümüzde devam eden ayetleri de böyle hızlıca okumak istiyorum. Evet. Sevinç ve zafer çığlıkları çınlıyor doğruların çadırlarında. Rabbin sağ eli güçlü işler yapar. Rabbin sağ eli üstündür. Rabbin sağ eli güçlü işler yapar. Ölmeyecek, yaşayacağım. Rabbin yaptıklarını duyuracağım. Rab beni şiddetle yola getirdi ama ölüme terk etmedi. Açın bana adalet kapılarını. Girip Rab'be şükredeyim. İşte budur Rabbin kapısı. Doğrular girebilir oradan. Sana şükrederim. Çünkü bana yanıt verdin. Kurtarıcım oldun. Yapıcıların reddettiği taş köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Bugün Rabbin yarattığı gündür. Onun için sevinip coşalım. Ne olur ya Rab kurtar bizi. Ne olur başarılı kıl bizi. Kutsansın Rabbin adıyla gelen. Kutsuyoruz sizi Rabbin evinden. Rab Tanrı'dır, aydınlattın bizi. İplerle bağlayın bayram kurbanını, ilerleyin sunağın boynuzlarına kadar. Tanrım sensin, şükrederim sana. Tanrım sensin, yüceltirim seni. Rabbe şükredin çünkü o iyidir, sevgisi sonsuzdur. Evet. Kardeşler, bugün bir kez daha sizi yani kutsal kitabı okurken o arkadaki büyük hikayeyi görmek için davet etmek istiyorum. Yani okuyup geçebiliriz. Dua zamanında söyledim. İlahi söylerken işte mırıl mırıl bir şeyler yapabiliriz ama Tanrı bizden çok daha fazlasını yapmamızı istiyor. Yani bütün yüreğimizle, bütün aklımızla ve bütün gücümüzle onu, kendisini sevmemizi istiyor. Ve burada birkaç ayete dikkat çekmek istiyorum. Yani orada diyor ki 17. ayette ölmeyecek, yaşayacağım. Yani sıkıntı içindeydi. O konu üzerinde durdum bu konuşmada. Ama mezmur yazarı ölmeyecek ve yaşayacağını biliyordu. Ve sonra diyor Rab beni şiddetle yola getirdi ama ölüme terk etmedi. Demek ki o sıkıntıyı onun hayatında onu terbiye etmek için kullandı.
Zor bir durumdaydı. Ama nedir? Sonunda ona güvenebileceğini biliyordu. Ölüme terk edilmeyeceğini biliyordu. Ve bugün biz de sonsuz yaşamın Mesih İsa'dan geldiğini biliyoruz. Evet, zorluklar ne olursa olsun bizim imanımız sayesinde nedir? O küçük denizaltıdaki gibi değiliz. Nasıl dibe doğru indikçe basınç artıyorsa ve sonunda o dayanamıyorsa, biz de bu dünyada olduğumuz sürece evet, çevremizde büyük bir basınç var. Ama biz Rab'be iman ettiğimizde İsa Mesih'in bizi nasıl kurtardığını görüp ona sadakatle bağlandığımızda yani <laughs> ne oluyor? Dünyanın baskısı, basıncı Rabbin koruması altında oluyor bizim üzerimizde. Onun halkı üzerinde. Ve o basınç Rabbin gücünden daha büyük bir basınç değil. Biz Rab'be bağlı kalmakla ne yapıyoruz? Bu dünyayı yeniyoruz. Ve sonunda zaferliyiz diyoruz. Nerede? Göklerde. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Yüce Rabbimiz, bizi seven Rab Allah'ımız, bir kez daha sana teşekkür ediyoruz. Bugün bu diri yaşayan söz için ve işittiğimiz sözün kutsal ruh aracılığıyla bizim hayatımızda etkin olması için bir kez daha yalvarıyorum. Evet, bu dünyada insana güvenmek boştur. Ve bu dünyada insanın yaptıklarına da güvenmek boştur. Bu dünyanın ekonomisine güvenmek boştur. Ama sana güvenmek, evet, geçerlidir ve bize sonsuzlukta Rabbi İsa'nın isminde zafer kazandırır. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.